Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynamak isterdim. Bugün birkaç oyun yükledim. Aralarından şimdi bir tanesini seçtim. Tabii siz beni göremeyeceksiniz. Öyle bir şey olmayacak dostum. Stickman'dan başlıyorum. O dur ya bir, bir saniye. Evet arkadaşlar, Stickman çıktı. Şimdi oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle bir başlangıç şey var. Şimdi şunu alalım. Ben birazcık oynadım video başlamadan önce. Ben şu an bıçak kullanıyorum. Sonra bunu alacağım. Neyse devam arkadaşlar. Şöyle ben şöyle. Ben otuz bin Oh my god. Bir de ben bunu arkadaşlar bir dakika videoyu öf. Hadi gel. Bak bir saniye. Aa, ne oluyor? Aga bunda bir iş var ama. Hop. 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 Ama sen geliyor. Geliyor mu? Hop. Hop. Aga bir Aynı anda öldük. Yok lan, aynı anda ölmemişiz. Ben reklam.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz
Evet arkadaşlar, sonunda bu baltayı aldım. Kesinlikle çok uğraştım. Bir saniye. Saniye, bir saniye, bir saniye. Ee, kılıçlara geç, şunu al. Bunu, oha. Neyse ben bunu alayım. Sizin kafanıza göre Bir saniye. Netflix. Netflix, Netflix. Ben yine iki dakikacık videoyu durduruyorum. Lütfen bana anama, anama babama sövmeyin. Kardeş bizim de yani bir tane Netflix. Lan sesini açalım. Aa, siz de arkadan dinlersiniz. Hiç güzel. Ananı bacını Gelmişini geçmişini. Bence bu kadar göstermek yeter. Hatta ismi zaten Sticman yazsanız yeter arkadaşlar. Şöyle bir tane görüyorsunuz bu. Hatta dur ben size an İşte burada arkadaşlar. Bakın burada, burada, burada. Böyle bir tane Sticman yazın çıkar zaten. Çok güzel bir oyun. Kesinlikle önerilecek bir oyun. İşte neyse arkadaşlar, görüşürüz.